Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar. Bir gelincik açılır ansızın. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Seni düşünürken bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür. Çözüldükçe ufalır, küçülür. Çekirdeği henüz süt bağlamış, masmavi bir erik kesilir ağzımda. Dokundukça yanar dudaklarım. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Sanat hayatı boyunca çok önemli izler bırakmış, çok değerli şair, ressam ve yazarımız sevgili Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu ölüm yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz. Bedri Rahmi Eyüboğlu bin dokuz yüz on bir yılında Giresun'un Görele ilçesinde dünyaya geldi. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da hayata veda etti. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi Resim Bölümüne girdi. Nazmi Güran ve İbrahim Çallı'nın öğrencisi oldu. Ve daha sonra Paris'te sürdürdüğü resim öğreniminin ardından yurda döndü ve yaşamı boyunca Güzel Sanatlar Akademisi'nde ders verdi. Sayısız öğrenci yetiştirdi ve Türk resmine sayısız katkıda bulundu. Geleneksel süsleme sanatı ve Anadolu halk yaşamından etkilendi. bin dokuz yüz kırk yılından sonra duvar resimlerine yöneldi. bin dokuz yüz kırk bir yılında ilk şiir kitabı Yaradan'a Mektuplar yayınlandı. Şiirlerinde yiğitliği, mertliği, aşkı, sevdayı, özlemi kilim gibi dokudu. Şiirlerinde halk kaynağından beslendi. Masallardan, türkülerden yararlanarak insan ve yaşama sevincini, toplumsal sorunları dile getirdi. Halk dilinden ve şiirinden aldığı öğeleri kendine özgü bir biçimde kullanarak halk diline yaklaşma çabasını sonuna dek sürdürdü. Bu nitelikleri şiirleri ve resimleriyle büyük benzerlik gösterir. Gezi ve deneme yazılarındaysa halk kültürü, halk sanatı konularındaki görüşlerini sergilemiştir.
Bursa cezaevinde açlık grevi yapan arkadaşı Nazım Hikmet için yazdığı Zindanı Taştan Oyarlar adlı şiiri Zülfü Livaneli tarafından bestelenmiştir. İçinde bir ışık, bir güneş taşı olmayan resim, bir nakış şaheseri olabilir. Fakat resim olamaz diyen şair, resimde şiir ve ışık bütünlüğünü aradığı gibi şiirinde de resim ve ışık güzelliğini aramıştır.